Bulgaristan'ın en özel, en güzel kayak merkezi Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. O efsane pistleri, efsane doğasıyla Bulgaristan Bansko Kayak Merkezi non-stop merkezinde non-stop, yani hiç durmadan alt pist yapacağız. Şiligardik teleferiğinin hemen altındayız. E, Keçi Kafe'nin de yanındayız. Şimdi zirvenin bir altındayız. En üst teleferik zirvenin bir altındayız. Doğa muhteşem. Manzara muhteşem. Hadi bir non-stop yapalım. Ve o performansı hep birlikte yaşayalım dostlar. Evet, şunu bulabilirsem. Buldum. Son hazırlıklar geçirdim. Hadi. Evet, takamadım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha deneyelim. Çantanın klipsi tamam. Vatanlar. Kaçma deli olayız. Eninde sonunda tutacağım işte. Nereye kaçıyor? Evet, hazırız. Aksiyon, tutku, macera bu pistlerde. Haydi bakalım. Non-stop kayağımız başlıyor. Bansko Kayak Merkezi'nde manzara, tutku ve kardan toz attırma. Bütün olay bu pistlerde. Elbette ki buzda. Non-stop pistlerde. Oh! Oh! Hay babanın ağzını. Allah Allah! Jilet, jilet! Derbi! Samurai! İşte bu! İşte bu! Tutkunun, aşkın, maceranın adresi Bansko Kayak Merkezi'nde non-stop turumuz an itibariyle başladı ve son hızıyla, buzuyla, kızlarıyla, erkekleriyle, minikleriyle, ah, ah, ah. Hadi, hadi kaçmış. Devam ediyor. İşte o özel, o güzel pistlerden size non-stop Allah Allah deyip geçti genç Osman. Elbette o yıllar önce gelip geçti. Biz hala diyoruz. Hala öyle geçiyoruz. Ve non oh!
Non stop, hiç durmadan bu hızı, bu tutkuyu, bu aşkı, bu sevdayı, bu tutkuyu işte bu kavşakla, bu kavşak aha da böyle bir kavşak, anlatmaya gerek yok. Bu şekilde yaşadık. İkinci vakti de geldi. Normal şartlarda abdestimi aldım. Yani normal şartlarda bir namaz kılmam lazımdı. Evet, burada da bir yine aynı şekilde e, kavşak var. İşte bu. İşte bu. Ne diyor deli olan? Kafasına göre bir şeyler söylüyor da. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Perfect. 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 Güzel. Haydi bakalım Demet Akalın diyordu ya. Haydi bakalım Demet Akalın kaç dakikada aşağıya çıkabilmişiz, inebilmişiz. Aslında buradaki teleferiklere ee, geldiğimiz zaman çok kısa sürede ee, geldik, indik. Todarska ee, teleferiği ve aşağıda neydi o öbürünün ismi? Şilizarnik ee, teleferiğinin altına indik. Şimdi şimdiki performansımız. Evet, arka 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 arka. Arka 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 arka. Evet. Ama biz ilk çıktığımız teleferikle, yani ee, buradan aşağıya çıktığımız teleferin bir yanındaki teleferiğe çıkıp biz e, non-stop e, oh, non-stop'u öyle bitireceğiz. Evet, en sevdiğim yerlerden bir tanesi de ahanda burası. Ama çok kalabalık. Trafik burada yoğun. Kar iyice böyle ee, tozlaşmış. Ee, hiç altta buz yok. Bazı yerler çok keyifli ama bazı yerler jilet gibi, derbi gibi. Evet, burada da yine yeni yeniden başka bir pist, başka bir lift, başka bir heyecan, başka bir tutku. Her yeri ayrı, her yeri ayrı bir güzel diyor ya, her kıvrımın ayrı bir güzel diye.
Ya şimdiki türkülerimiz zaten uçkur uçkur türküsü. O yüzden evet, borçlu düşüyor. Borçlu düşer çünkü şurası jilet gibi. Jilet gibi bu borçlu bekliyor. Evet, en güzel sevdiğim yerlerden bir tanesi de aha da bura, aha da bura. Ve işte kayak merkezi, işte tutku, işte sevda, işte Bansko. Bulgaristan'ın en özel, en güzel kayak merkezi Bansko'dasınız. Benimle birlikte şu anda aşağıya doğru aha da böyle iniveriyor gari. Milletin jilet yaptığı yerden değil. Tam da şuralardan, aralardan, kıyılardan, köşelerden böyle çıkıveriyor. Evet. Benzalit, Vander, Vanderitsa teleferiğine geldik. Bununla en zirve yapıp tekrar bir daha non-stop yapacağız. O non-stop içinde bizden ayrılmayın. Ee, şurası da kafeler bölgesi. Şurası e, şehir merkezinden kayak merkezine gelinen e, teleferik sistemi. Şurası Kolorski teleferiği. Vanderitsa'yı gösterdim. Şurada e, T var var. Hemen şu kısımda e, acemiler için yürüyen bant var. E, yine şu kısımda çocuklar için yürüyen bant var. Hemen şuranın arkasında yine acemiler için T var. Var. Herkese hitap eden kayak merkezi Bansko'dan hepinize selam, saygı, hürmetler. Takipte kalırsanız böyle aksiyonlar için e, aksiyonları kaçırmamış olursunuz. Murat Anlı otuz üç Instagram adresini takip ederseniz mutlu olurum. Hoşçakalın dostlar.